Merhaba sevgili Koç burcunun kadınları ve erkekleri. Şubat ayının son haftasına da giriş yaptık. Şubat ayının son haftasında bakalım Koç burcu kadınlarını ve Koç burcu erkeklerini kartlar neler söyleyecek, nasıl uyarıda bulunacak? Bu hafta yine bizi sinir edenler hayatımızda olacak mı, yoksa akışında giden hayatımız birden birden değişikliklere uğrayacak mı? Bu değişiklikler neler olacak? Bunun haberini kartlarımdan isteyeceğim ve buna göre bakalım Koç burcu kadınları ve Koç burcu erkekleri tavırlarını, durumlarını ve gelecek uyarılara karşı alacak önlemlerini kendisi nasıl belirleyeceksiniz? Bunda siz kendiniz karar vereceksiniz. Ben yalnızca haber verme konusunda elçi vazifesindeyim. Şimdi Koç burcu kadınlarıyla ilk önce açılımlarımı yapacağım. Daha sonra Koç burcu erkeğiyle yorumlarımı bitirip videomu sonlandırmayı planlıyorum. Koç burcu kadını Şubat son ayı, son haftası itibariyle 2021 Şubat son haftası Koç burcu. Geçen haftaki hareketlilik ve bu hareketlilikten kaynaklanan bir takım hayatınızdaki olumlu ya da olumsuz değişiklikler sizi artık hayatın bu kısır döngüsüne ya da bu hayatın monotonluğundan artık bir takım bahanelerden sıyrılmanızı etken oluyor bu hafta. Yani siz artık hayatı o kadar çok kabullenmiş ve o kadar benimsiyorsunuz ki Şubat'ın son haftasında Koç burcu kadınları ilişkinizde de aynı şekilde bu benimseme ve bu yorgunluktan kaynaklanan ve bilgilerinizin çoğalmasıyla ilgili ya da bilgilerinizin hayata dair öğrenmişliklerinizin diyeyim daha mantıklı olur. Hayata dair öğrenmişliklerinizin artık sizin hayatınıza bir yorgunluk vermeyeceği bir haftaya giriş yaptınız. Yani bu ne demek oluyor? Koç burcu kadınları bu hafta ne gidene üzülecek, ne gelene sevinecek, ne geçmiş olduğu kayıplarınızın da tekrar yeni geldiği bir sürece giriyorsunuz bu hafta Koç burcu kadını. Bir sürpriz var size. Bir kaybınız olmuş olabilir. Bir cenaze gibi bir, ilk önce insan olarak söyleyeyim, bir canlı olarak bir kayıp yaşadıysanız bu canlının sevgisinin yerini dolduracak yeni bir sevgi sizinle birlikte bu hafta. İkinci olarak bir mal varlığın, bir mal kaybettiyseniz, bir para kaybettiyseniz ya da bir yerden bir beklentiniz varsa evet o beklemeler artık bitiyor ve o yorulduğunuz o enerji bu hafta yerini çok güzel bir enerjiyle sizi karşılamış. Bu hafta Şubat ilk haftası itibariyle Koç burcu kadınları artık yorgunluğunuzu üzerinizden atmışsınız. İnanılmaz derecede enerjiniz yüksek, temponuz yüksek, hayat tecrübelerinizle birlikte artık Büyük bir olgunluğun mertebesini yaşayacaksınız bu hafta itibariyle Koç burcu kadınları. Aynı zamanda sanatsal etkinliklerde sanatsal yönünüz, el becerileriniz, kabiliyetleriniz ve yeteneğiniz ne ise Koç burcu kadınları bu alanda kendinizi bir tık daha yukarıya taşımak için belki de hani hep miskinlik ettiğiniz bir olay var ise ya da ya öf, gitmeyeceğim, yapmayacağım ya da gerek yok, bana ne getirisi var diye düşündüğünüz ne varsa hayata dair bu hafta bunların başlangıcı söz konusu. Hayatınızda bir atılım, bir enerji, bu enerjiyle birlikte ya ben zaten bunu merak ediyordum, bunun da hayatımda olmasını istiyorum. Evet, bir karar aldım ve ben karar da demeyeyim, zaten ben bunu düşünüyordum. Bunun peşinden gitmeliyim. Bu hafta biraz daha bunların üzerine yoğunlaşabileceğiniz ya da sistem olarak Koç burcu kadınını el beceriniz, kabiliyetleriniz neyse bunlarla ilgili yoğunluk kazanacağınız bir haftanın zaman diliminin içerisine giriş yapmışsınız. Aynı zamanda üzüldüğünüz, kırıldığınız, kayıplarınız neyse onların yerini dolduracak yeni sevgiler, yeni materyaller ve belki de yeni hediyeler sizi bekliyor. Bütün o üzüntülerin, bütün o gözyaşlarının yerlerini, o kötü zamanların artık bitişinin haberini verdi kartlarım. Tabii bunun bitişi de sizin entelektüel olarak yaptığınız çalışmalardan ibaret olan bir kısır, kıt döngü. Siz eğer ki hayatınızda bir etkinlik başlangıcı yapma eğiliminde olup da başlamadıysanız bu hafta o başlangıç start veriliyor ve inanılmaz derecede o üzerinizdeki o kötü enerji ya da hayattan çekilmiş olan o toprakla temastaki o artı enerjiye veremiyorsanız o artı enerji bu hafta tekrar evet sen dünyadasın ve dünyada yaşamak zorundasın. Sen kabul edilenler arasındasın ve sen yeteneklisin ve sen yetenekli olduğun için hayat sana bu enerjiyi sunuyor. Sen neyde yetenekliydin gel bakalım deyip sizi böyle kenara artık neyse o alanlar, neyse o materyaller, neyse o başlamak isteyip de başlamadığınız ya da bir türlü korkup acaba yapabilir miyim endişesiyle o durduğunuz o şöyle yapayım ha. O zamanlar artık yerini tamamen artık değiştiriyormuş bu hafta Koç burcu kadınları. Yani eğer ki bir ilişkiye de başlayayım mı başlamayayım mı düşünceniz var ise ve Gelgitler yaşıyorsunuz hayatınızda. Bir türlü olumlama yapıp da hayatınızda bu insan ile ilgili bir konumlama yapamıyorsanız bu hafta onun da artık sizi bunun yorduğunun, bu insanın sizin hayatınızda olması gerektiğinin ve olması gereken tarafının sen benim hayatımda bu renksin ve yani renk derken o adam size kutsanmayı, kutsallığı, kadınlığınızı hissettiren bir duyguyu yaşatmayı veya sanatsal yönde bir öğreti becerisini, okuma eğiliminizi, resim yapma eğiliminizi destekleyen, size güzel enerjiler veren bu adam hayatınızdaki bu insan ya da hayatınıza girmesini istediğiniz bu adamın sanatsal yönünü de bu hafta siz kendi bünyenize alıyorsunuz. Kimse bu adam, siz daha iyi bilirsiniz. Belki de eşiniz. Eşinizle ilgili onun işiyle ilgili, onun mesleğiyle ilgili bir girişimde bulunuyorsunuz bu hafta Sayın Koç burcu kadınları. Buna hazırlıklı olun. Çok güzel bir enerji. Bunu da kolunuza bilezik artık takarsınız. Çok güzel olur sizin için de. Bol şanslar. YouTube kanalıma üye olursanız Mart'ın ilk haftasında da görüşmeyi umarım beklerim. Ben de daha iyi bir seviyeye yükselmiş olurum. Abone olduğunuz takdirde sayfama şimdiden teşekkür ederim. Mart'ın ilk haftasında görüşmek dileğiyle. Şimdi Koç burcu erkekleriyle devam etmek istiyorum. Bakalım Koç burcu erkeklerinin genel olarak enerjisi neden olacak? Neler bekliyor Koç burcu erkeklerini? Koç burcu erkekleri Şubat <clears throat> 2021 son haftası. Aa, sizin de öyle Koç burcu erkekleri. Sizin endişeleriniz, hayata dair kayıplarınızın yerine bu hafta o kaybettiklerinizin ya da korku olarak iki kart verdi bunu. Siz kalbinizin kırılacağı ya da tedirgin olduğunuz noktalarda ki o kayıp anlarınızın tekrar hayatınızda yaşanmaması için inanılmaz derecede bu hafta mücadele veriyorsunuz. Hayallerinizin peşinden koşuyorsunuz. Hayallerinizin peşinden koştuğunuza rağmen bir yıkım var ve bu yıkımı kurtarmak için, bu yıkımın tekrar yerine gelebilmesi için, bu yıkımların tekrar yaşanmaması için ya da ilişkinizdeki o kötü giden olayların, kalp kırıklıklarının tekrar yaşanmaması için siz bu hafta inanılmaz derecede bir performans gösteriyorsunuz. Enerjiniz çok yüksek fakat o hayattaki bu olumsuzluklar, kalp kırıklıklarınız, hayal ettiğiniz işin ya da şu an bulunduğunuz kariyer yaşantısındaki yerinizin sarsılması gibi bir durumdan kaynaklanan bir kırıklığın tekrar düzelme durumuyla birlikte siz inanılmaz derecede sanki bir yerden ışık alıyorsunuz. O ışık doğrultusunda koştur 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 oraya, koştur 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 buraya. İnanılmaz enerjisi yüksek, inanılmaz derecede kısmetini arayan ve işinin peşinde koşan ya da aşkının peşinde koşan ya da parasının verimliliğini arttırmak için bir yerden ışık gören ve o ışığın peşinden koşturan Koç burcu erkeklerini görüyorum. Ama Koç burcu erkekleri bu koşturmanın sonunda inanılmaz derecede bir sağlık problemi ya da bir hastalık veya bir doktor gibi bir yorgunluk hafta sonuna doğru Koç burcu erkeklerini bekliyor. Bu kaçınılmaz bir şekilde Koç burcu erkeklerine gözüktü. Evet, çok kalbinizi titreten, yüreğinizi titreten olayların peşinden de gitmeniz söz konusu. Bu olaylar doğrultusunda siz kendinizi yeni hayal, yani kısmet, nasıl anlatayım bunu? Siz hayatınızdaki bu kalp kırıklıklarının kendi hayatınıza yansımaması için, başka insanların kalp kırıklıkları sizin hayatınıza gelmemesi için inanılmaz derecede mücadele vereceksiniz. Öyle söyleyeyim, daha mantıklı, kısa ve net olsun. Siz başka insanların kalp kırıklıklarının aynı şekilde yaşanmaması için bu hafta inanılmaz derecede bir performans gösteriyorsunuz. Gerek ilişkiniz, gerekse kariyer yaşantınız hakkında bu kalp kırıklıklarını gündeme almamak için, hayatınızda olmaması için net bir şekilde paranızın, kısmetinizin peşinde koşturuyorsunuz. Fakat inanılmaz derecede bir bu işten ve hayatla yoğrulmaktan dolayı inanılmaz derecede yorgun düşeceğiniz bir haftaya giriş yaptınız. Aynı şekilde Koç burcu erkekleri, bu yorgunluğunuzun nedeni sokak hayvanlarıyla ilgili bir çalışma olabilir. Hayvanları Koruma Derneği gibi olabilir, doğayı korumak gibi olabilir. Doğayla ilgili yapılacak olan çalışmalarda siz kısmet nereden gelecek belli olmaz zihniyetiyle bir takım çevreci hareketler doğrultusunda bulunabilirsiniz ya da bir faaliyet, bir etkinlikte doğayla ilgili çalışmalarla ilgili ya da kimyasallarla ilgili, bunlarla ilgili, yani çevre ve doğayla ilgili, doğal yaşam alanlarıyla ilgili, hayvanlarla ilgili, Bitki örtüsüyle ilgili yapılan olan çalışmalarda kısmet nereden gelecek belli olmaz zihniyetiyle size bu hafta doğayla ilgili çalışmalarda böyle faal ve etkin olarak gördüm kartlarımda Koç burcu erkekleri. Bakalım nasıl olacak bu durumlar. Ama bunlardan da tabii yorulacakmışsınız. Yorucu işler bunlar. Bu yüzden sağlık problemleri, hastalık gibi, sağlık gibi problemler sizi bekliyor Sayın Koç burcu erkekleri. Kartlarımda ben Koç burcu kadınlarını ve Koç burcu erkeklerini bu şekilde gördüm bu hafta. Umarım bereketli bir hafta olur sizin için. Güzel bir hafta diliyorum. Şubat'ı da bitirdik. Mart'ın ilk haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. YouTube kanalıma, şu an seslendiğim kanalda üye olursanız ben de daha iyi yerlerde konumlanma ümidiyle sizden destek bekliyorum. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.